Nerede benim bu telefonum ya? Her yere aradım, aradım, aradım. Telefonumu bulamıyorum. Ya telefonum nerede? Nerede olabilir bu telefon ya? Nereye gitmiş olabilir? Atlas, telefonumu gördün mü anneciğim?
Anne.
Abi de miydi? Gel bakalım bir de abiye soralım. Nerede bu telefon ya? Ali Aras. Ali Aras, telefonum sende mi? Ver telefonumu bana. Ver bakalım, ver. Çok acil işim var telefonumla. Hadi ver anneciğim. Telefon çok gerekli, bana ver. Aa, Ali Aras.
Anne bak.
Telefon niye açılmıyor?
Anne gördün mü? Ben oldu biliyor musun?
Ne oldu? Benim bu telefonum niye açılmıyor Ali Aras?
Amina karnım bozdu bunu.
Kamil'le Hayri mi bozdu? Onlar kim anneciğim?
Yana karnım.
Rafadan Tayfa'yla Kamil'le Hayri mi? Ama onlar nasıl bozdular benim telefonumu Ali Aras?
Çünkü derdi de bizim evimize telefon oynadılar, bozdular.
<gasps> Benim telefonumu onlara verdin, onlar da bozdular mı Ali Aras? İnanmıyorum sana ya.
Çok sıkılıyorlarmış.
Ama Ali Aras canları sıkılıyor diye niye telefonumu ellerine veriyorsun anneciğim? Baksana telefonum bozulmuş. Ne yapacağım şimdi ben? Gitti telefonum ya, bozuldu telefon.
Tamam tamam özüm evim yaptım.
Hayır Ali Aras, sana çok kızgınım. Niye Hayri ile Kamil'in eline benim telefonumu veriyorsun? Çok ayıp. Yaramaz Ali Aras ya, telefonumu kırmış. Aa, kapı çalıyor. Gel Atlas, gel kapıya bakalım. Gel, kim gelmiş? Hmm, kimse yok. Ama kapı hala çalıyor. Bakalım buradan. Aa, aşağıda da kimse yok. Ama kim geldi ki? Gördün mü Ali Aras? Kamil'le Hayri mi geldi? Ama ben aşağı kapıya baktım. Kimse yoktu kapıda. Dur. Aa, kapı tekrar çalıyor. Kim geldi ya? Kim zile basıp basıp kaç? Aa, ışık da yanıyor. Kim gelmiş olabilir ki? Şuradan bakayım bir. Aa, Ali Aras nereye kayboldu? Atlas, Hayri ile Kamil gelmiş. Kapıdalar anneciğim. Ali Aras nerede? Buradaydı biraz önce. Nereye gitti bu abi? Ali Aras. Ali Aras neredesin? Ali Aras yine şaka mı yapıyorsun? Nereye saklandın Ali Aras? Ama Ali Aras yok burada. Ali Aras. Ya şaşkın çocuk ya, nereye kayboldun bir anda? Yanımdaydın, seninle beraber kapıya bakıyorduk biz. Atlas hadi gel abi arayalım, gel.
Ah, Ali Aras nerede ya? Burada da yok. Aşağıda mı acaba, aşağıya mı indi? Aa, aşağıda da gözükmüyor. Ya bu Hayri ile Kamil gelip yoksa Ali Aras'ı götürdü mü Atlas? Nereye götürdüler ya Ali Aras'ı? Ali Aras neredesin? Her yere baktım yoksun Ali Aras. Ya acaba dolabın içine mi saklandı bu Ali Aras? Yok, dolabın içinde de yok. Buraya, buraya sığmaz ki Ali Aras. Burada da yok. Şu buralarda da yok. Ya çadırın içinde mi? Gir bak anneciğim çadırın içine, çadırın içinde mi abi? Orada da yok. Yok mu? Ne yapacağız? Nerede bulacağız biz bu Ali Aras? Kapının arkasında da yok. Ya Ali Aras neredesin ya? Nereye kayboldun? Hayri ile Kamil alıp gel buraya seni götürdüler mi yoksa? Ne yaptı bu çocuklar sana? Aa, kapı çalıyor. Dur Atlas, kapıyı açalım dur. Dur şu kapıyı açalım. Aa Ali Aras sen nereden geldin? Sen ne ara dışarı çıktın? Gir içeri gir.
Annemin yanına gittim, oyun oynadım derdim.
Ali Aras benden izinsiz niye Hayri ile Kamil'in yanına gidiyorsun anneciğim? Biraz önce de benden izinsiz.
Ya bana bir şey yapmadılar ki.
Ama anneciğim bak biraz önce de bizim evimize gelmişler. Telefonumu bozmuşlar. Şimdi sen niye benden izinsiz aşağı inip onlarla oyun oynayıp geliyorsun? Ben de her yerde seni arıyorum.
Ee, ben e, çok eğlendim bununla da. Ondan sonra da bir anda bun, e, korktum bir anda. Ondan sonra Amine karnımda e, oynadım.
Anneciğim tamam oyun oynadın ama benden niye izin almadın? Ben de her yerde seni arıyorum. Çok merak ettim. Ali Aras, Ali Aras diyorum, her yere bakıyorum yoksun sen.
Yokum ama.
Ya ama anneciğim böyle olmaz.
Derse sen ulaşamam Amine Kami'yi arayayım da dersin.
<gasps> Benimle uğraşamaz mısın? Bak bak Hayri ile Kamil'i arayacakmış. Hayır dedim Ali Aras. Hayır arama, gelmesinler. Ali Aras.
Amine Kami gelin.
Hayır Ali Aras, hayır gelmesinler.
Amine Kami gelin.
Ali Aras oyun vakti bitti artık.
Amine Kami gelin.
Hayır gelemezler. Gelemezler dedim sana. Ali Aras hayır.
Amine Kami gelin.
Hayır.